Uzman hafızanın eğitim programı bilimselliği kanıtlanmış bir programdır. Da Vinci'nin hayallerini, fotoğrafik hafızasını ve düşünce süreçlerini görselleştirmek için kullanılan yüksek teknolojiyle birleştirilmiş bilimsel süreçler adım adım slow motion ve rotoskopin planlarıyla eşleştirilerek bilgisayar ortamına aktarılmıştır. Da Vinci'nin fotoğrafik hafızasını temel alan visual yaklaşım üzerine yapılan çalışmalar, başarı, etkenliği ve pratikliği nedeniyle büyük bir beğeni toplamıştır. Doğal olarak bu sonuçlar bilim dünyasının ilgisini çekmiş ve dünyanın en önemli üniversitelerinde konuyla ilgili araştırma ve geliştirme çalışmaları yaygınlaşmıştır. Geçtiğimiz yıllar içerisinde visual yaklaşım üzerine çalışan bilim adamı ve kullanıcı sayısının artmasıyla gelişim süreci hızlanmıştır. Bu gelişmelerle birlikte yeni yaklaşım daha önce karşılaşılan öğrenme zorlukları, konsantrasyon eksikliği ve öğrenilen bilgileri unutma gibi sorunları tamamen ortadan kaldırmıştır. Eğitim sürecinde klasik kara tahta yerine beyin temelli öğrenmeyi merkeze koyan bu yaklaşım son derece iyi sonuçlar üretmektedir. Harvard University, Oxford University, Cambridge University, University College London, University of California gibi birçok üniversitede konuyla ilgili araştırma ve geliştirme çalışmaları yapılmıştır. Da Vinci metodunun baz aldığı audio-visual mnemonic yaklaşım, öğrenciyi klasik kara tahta ve bir öğretmen kontrolündeki sıkıcı ders ortamından alarak bilimsel bir sistem içerisinde öğrencinin dilediği yerde ve zamanda kendi başına izleyerek öğrenebileceği son derece verimli bir formata dönüştürmüştür. Da Vinci metodunun geliştirilme sürecinde öğrenme hızını ve verimliliği pozitif yönde etkileyen Suggestopedia, Method of Loci, Mnemonic, Mind Palace, Mind Map, klasik largo barok müzik gibi yeni kavramlar metodun temel prensipleri olarak belirlenmiştir.